Vakaların arttığı kentlerden olan Gaziantep'te uzmanlar gebelerde sürecin daha zorlu seyrettiğini ve anne karnında bulunan bebek nedeniyle müdahalenin daha kısıtlı olduğunu hatırlatarak anne adaylarına aşı çağrısında bulundu. Aşı olmayan hastaların yoğun bakımları doldurduğu Gaziantep'te aşı olmayan ve yoğun bakımda yatan gebe hastaların sayısı ise her geçen gün artıyor.
Baktığımızda COVID'in tüm akciğer alanlarına sizlere şöyle göstereyim.
Gebelerde kısıtlı müdahale nedeniyle entübe hasta sayısı da hızla artarken hastalık daha ölümcül hale geliyor.
Aşısız olmak ve şimdi yeni alanları görüyorsunuz tekrar.
Gaziantep Üniversitesi Yoğun Bakım Sorumlusu ve İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Gülseren Elay, hastanenin Covid kliniğine başvuran hastaların %100'ünün aşısız olduğunu belirtirken bu aşısız hastalarının çoğunun da gebe olduğunu ifade etti.
Kliniğimizde hastalarımızın %100'ü aşısız ve başvurular arasında çok sayıda da gebe hastamız var. Ve bize çok sayıda gebe hasta danışılıyor. Tabii geçen hafta 3 tane entübe gebe hasta bize danışıldı. Ama yatak sayımız çünkü çok fazla hasta kabul ettiğimiz için az. Yeterli olmuyor. Bu kadar yoğun hastayı karşılayamıyoruz. Gebelikte aşı yapılabilir, yapılmaz diye bir şey yok. Sonuçta gebelik de bir bağışıklık sisteminin değişmesi. Gebelik sürecinde bağışıklık sistemi tamamen değişiyor. Birçok romatolojik hastalık mesela gebelikte alevlenir. Bu nedenle biz gebelerimize aşı olmalarını öneriyoruz. Fakat bize danışılan makinaya bağlı son evre hastalar aşısız hastalar. Ve aynı anda 4-5 hastaya yer bulmanız Türkiye'de değil, dünyanın hiçbir yerinde mümkün değil.
Abdülkadir Yüksek Devlet Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor İlknur Demir ise gebelerin aile hekimi ve kadın doğum hekimlerinin kontrolünde aşıların yaptırması gerektiğini kaydetti.
Kararını kadın doğum hekimi, bizler hep beraber veririz ve tabii ki her insan gibi gebelerin de kendi seçim hakları var. Gebelikle ilgili burada iki durum söz konusu. Anneler çok duygusal oluyor bizim gibi toplumlarda, aman bebeğime bir şey olmasın diye normal bazen vitamin haplarını bile almaktan çekiniyorlar. Tabii aşı bizim yeni karşılaştığımız bir süreç. İster istemez tereddüt çok yüksek oranda. Bizim hekim olarak aile hekimlerimiz olsun ilk işin basamağında, sonrasında bizler olsun, aşı hakkında bilgisi olan hocalarımız olsun, gebelerimizi doğru yönlendirmeli, doğru trimester dediğimiz zamanlarda doğru aşılarla aşılanmalarını mutlaka sağlamalıyız. Çünkü gebelere vereceğimiz ilaçlar yoğun bakımda da çok kısıtlı oluyor. Yani aşının yanında buraya geldiği zaman gebe kötüleşmesin diye bebeğe de zarar vermemek adına belli başlı sadece tedavileri veriyoruz ve müthiş bir kısıtlama oluyor. Bu yüzden de gebe hastalarımız maalesef daha kötü gidiyor. Gebelerimizi dediğim gibi aile hekimi birinci basamak olmak üzere yönlendirerek, kadın doğum hekimlerimizle işbirliğinde bulunarak, tabii ki risklerini değerlendirerek aşı olmalarını sağlamalıyız.